Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Kutu açıyoruz.
Arkadaşlar Arkadaşlar Barbie'lerimizi açıyoruz.
çok heyecanlıyım.
Aynı zamanda biraz A S M R'a da benzeyecek ama.
<laughs> Şimdi deniz kızı olacak değil mi Barbie'ler?
Barbie'nin Barbie'nin yüzünü göstereceğim ben.
Bakabilir miyim? Ta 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 tam. Zeynep sana benziyor ya. Ne kadar güzel, senin gibi gözleri de yeşilmiş.
Ama Zeynep birazcık buğday tar.
Saçları da kumral. Senin tenin daha açık renk ona göre. Burada da klasik bir Barbie modelimiz var. Deniz kızı. Bakalım nasıl olacaklar.
Benimki de klasik.
Evet. Şimdi açabiliriz.
Anne bunlar tırnağı.
Böyle çekin bakalım. Evet, şimdi açmaya çalışıyoruz. Evet, başardın Hayal. Zeynep sen de çek.
Şuradan çekince bir dakika yardım edeyim ben sana.
Çek çek.
Ah ah ah.
Ay yavaş, acımasın ele.
Parmağıma gidiyor.
Şşt, şimdi her şeyin sesi.
Evet, geliyorlar geliyorlar. Parmağın mı acıdı anneciğim? Bugün kızlara da oje sürmüştük. Renkli renkli mavi ojelerine Zeynep'in Barbie'si daha uyumlu oldu.
Benim evde mor var.
Yarın da pembe sürelim sana. Seninkiler de ona uyumlu olsun, tamam mı? Zeynep bakabilir miyim? Bir saniye. Kuyruğunu takmadan. Kuyruğu takınca çok sert takılıyor. Çıkmıyor ondan sonra değil mi? Buraya takacağız kuyruğu. Evet.
Abla,
Bir de Zeynep ablanınkine bakayım. Hayalcim bir de seninkine bakayım. Hayalinki de böyle arkadaşlar.
ben kuyruğum deniz kız.
Şöyle pulları var.
Ben, ben de
Saçları
Bakalım
başka deniz
aşırı.
nasıl takacaksın Zeynep?
başka deniz kızı vardı. Ben de onun kuyruğunu çıkarmaya çalışıyordum.
Çıkmıyor anneciğim. Onun kuyruğu böyle kilitli bir yapısı var. Çıkmasın sürekli diye. Bak böyle güzelce iyice takıyorsun.
Üç, iki, bir. Evet, taktım tık.
Taktın. Çıt çıt.
Tık.
Bakayım.
Çıkmaz.
Bakayım.
Hiç çıkmaya zorlamayan kuyruğu ayrılacak.
Saçlarını da böyle toplamışlar. Sen şimdi açabilirsin.
Açayım mı?
Geliyor. Evet. Yandık artık. Her yer su olur. Keşke yazın alsaydık bunları ya. Zeynep hadi yapabilirsin.
Getir yardım edeyim.
Başarabilirsin Zeynep.
Zeynep çıkartamayacak.
İyi ki de ablam var ya.
Biraz sert çünkü bunlar.
Benim de ablam olsaydı keşke ya.
Çok sert.
Keşke benim de ablam olsaydı.
Ya değil mi Hayal? Hep bunu ister en büyük çocuklar. Ben de büyük çocuğum, sen de büyük çocuksun. Aa, Zeynep'inki bozuk. Evet hadi başarabileceksin.
Bozuk değil de yanlış taktık herhalde.
Eyvah olmuyor.
Heh, taktım.
Tık. Duydun mu sesi Zeynep? Evet, seninkine de bakayım anneciğim.
Aa anne bak benim şey tırnağım da Zeynep'inkiyle uyumlu. Bir de sadece orta parmağım.
Evet, ikiniz takım istedi zaten Zeynep sen giderken sabah. Evet, şimdi oynayabiliriz artık.
Arkadaşlar bu arada Zeynep benden kopya çekti.
Ay bakayım arabana. Muhammed Ali arabasını göstermek istedi arkadaşlar. Bu da Muhammed Ali'nin içindeki şoförü olan bir arabası. Al bakalım anneciğim.
Oğlum saçları efsane duruyor Ya bak.
Saçları ilk önce çok güzel çıkıyor zaten. Daha sonra kötü oluyorlar ya. Zeynep de açsın. Zeynep saçları çok güzel ya. Bütün Barbie bebekler sarı saçlıydı. Güzel oldu.
Bir saniye ben şunu biraz hemen ortaya çık.
Evet, Zeynep de açtı saçlarını. Otursun bakayım Zeynep'ciğim.
Bu oturmuyor benim.
Oturması lazım. Belinden oynar onlar.
Otur.
Senin öbür Barbie şeyine benzemiyor.
Oturmuyorlar.
Deniz kızına benzemiyor. Bu sadece yüzüyormuş demek ki. Ben oturuyor zannetmiştim. Öbür deniz kızınız nerede? O oturuyordu. Evet, deniz kızlarının kraliçesi geliyor.
O birazcık daha şey, gerçek deniz kızına benziyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Evet, Zeynep bu doğum gününde almıştın değil mi Zeynep bunu?
Şimdi Zeynep'in...
Bak bu oturuyor. Bırak bakayım anneciğim bir dakika.
Anne bu geçen karne günüydü.
Bak oturuyor.
Bu oturmuyor.
Arkadaş geldi bak sana.
Yatıyor.
Olsun, o da yatar. Zaten küvette falan oynarsınız. Su oyunlarında oynarsınız. Bakayım bakayım. Çok güzel sallanıyor saçları. Sonra zamanla böyle oluyor tabii ki saçları. Şimdilik iyiyken birazcık idare edelim. Barbie'cim sen de geldiğinde çok havalıydın ama birazcık havan artık sönmeye başladı ama yine de çok güzelsin. Hala güzelsin. Bu benim Barbie'm olsun, tamam mı?
Tamam.
Bu bende olsun. Bu sende olsun. Bu da sende olsun.
Anne bak.
Hep beraber yüzdürelim, tamam mı kızlar?
Bye
Görüşürüz arkadaşlar.
bye.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayın.
Bak el salladı benim Barbie'm şöyle. Siz de el sallayın.
Anne sen benden kopya çektin ilk ben sana.
Ya. <laughs> Kopyacı olamaz mıyım?
Olamazsın, kopya kötü bir şey.
Ol, olurum. Evet, kötü bir şey kopya.
Aynı zamanda kopya bir bilgi hırsızlığı.
Ama senin hoşuma gittiğin için yaptım. Kızımsın ya, bir şey olmaz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, Zeynep de yaptı. Çok güzel.
Ama sınavdan kopya çekmek kötü.
Evet.
Kopya bir bilgi hırsızlığı çünkü.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, bir bilgi hırsızlığı.
Kopya çekmeyin.
Bay bay arkadaşlar. <laughs> Sizi seviyoruz.
Kopya çekmeyin arkadaşlar sakın. Ay Ken, babaannemlere gitmeden önce bir hastaneye mi uğrasak? Benim karnım çok ağrıyor. Tamam tatlım, hastaneye gidelim şimdi. Pamuk Şeker Hanım müsaittir umarım. Bugün yok diye biliyorum. Gözlüğümü çıkarayım. Ken ben sıraya gireyim. Sen park edip gelirsin. Şuraya park edeyim işte, boş yer varmış. Barbie yer buldun mu? Ken yer buldum. Ama çok çok arkadayım. Kertenkele çocuk önüne geçebilir miyim? Geçebilirsin.
Anne yok.
Romeo.
Anne yok.
Geçemezsin. <laughs> Kedi çocuk önüne geçebilir miyim?
Anne yok. Anne.
Geçebilirsin tabii ki.
Anne yok. Anne.
Barbie sen önüme geçsene. Benim sadece başım ağrıyor. Onu söyleyeceğim. Teşekkür ederim.
Gecenin videosu. Şimdi sana bu iğneyi yapacağım ve bir hafta yatman gerekecek. Çünkü zatürre olma olasılığın çok yüksek. Yat bakalım. Hoşçakalın, teşekkürler. Sıradaki hasta lütfen. Merhaba, benim karnım çok ağrıyordu. Size onu soracak, size onu sormak istiyorum. Dünden beri karnım çok ağrıyor. Bugüne randevu alamadım. Ama yani karnım o kadar ağrıyor ki ben bir baktırayım dedim. Şuraya acil geldiniz yani. Evet. Önce bir ateşinize bakalım. İki türlü bakacağız. Ateşiniz normal, otuz sekiz derece ama birazcık ateşiniz çıkmış. Bir de şekerinize bakalım. Şöyle kanınızı alalım. Şekeriniz de normal. O zaman kulaklarınıza bakalım. Kulaklarınızdan ku-, e, karnınızın ağrısı kulaklarınıza vurmuş olabilir. Herhangi bir problem yok. Bir iğne yapalım. Bir iki tane iğne yapalım. Bir de ilaç yazayım, geçer.
Ama, ama buna da
Hem ağrı kesici hem de antibiyotik verici iğnesi yapacağım. Ah, bu çok yakmıyormuş. Küçükmüş hem de. Da, daha büyük iğne yok muydu acaba ya? Aa! Tamam, bitti. Barbie, iyi misin? Artık annenlere gidebilir miyiz? Gidebiliriz. İyiyim artık. Hoşça kalın. Si- Hoşça kalın. Doktor hanım, bacağınızı nerede kırdın? Bacağınızı, bacağımın şurasından da iğne olacak mıyım? He, evet evet onu unuttuk. Bir tane daha antibiyotik verelim. Aa! Tamamdır. İyi günler, teşekkür ederim. İlacımı yazdınız mı? Ben size ilacınızı şeyden, özelden gönderirim. Hoşçakalın. Sıradaki hasta. Benim, benim başım çok ağrıyor. Bana bir ilaç yazar mısınız? Tamam. Hoşçakalın. Ben seninle ilgilenirken, ben seninle ilgilenirken video devam etmesin. Bay bay.